Kanalımıza tekrar hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle görsel resimler eşliğinde karışık halde verilmiş kelimeleri ne yapacağız? Doğru hallerini, doğru yazılmış hallerini bulmaya çalışacağız. Evet, ben sizden önce bir tane hazırladım. Önce bunu inceleyelim. Daha sonra birlikte yapmaya gayret edelim. Şimdi bakın burada bir örnek var. I, Ş ve K harfleri karışık verilmiş. Bakın resmimiz kış resmi değil mi? Resme bakıyoruz. Evet. Kış resmi. Sizler de bu şekilde bakın. Burada P, Ç ve Ö sesleri var. Çöp resmi var. Yanına doğrusunu bu şekilde yazıyor. Diğer resmimize bakın burada. A, B, Ş harfleriyle ne var? Bakın baş resmi ne yapmış? Buradan ne yapıyoruz bakın. Bu şekilde. Burada da karışık halde vermiş saç resmini. Burada da kol resmini birlikte evet bulacağız. Evet, sonraki etkinlikleri birlikte yapalım. Ben bunu sizler için yapmıştım. Kolay bir etkinlik. Resimlere odaklandığımızda basit bir şekilde sizler de bunları bulabileceksiniz. Şimdi bakın 3 harfli kolay var. Resimlerimize bakın. Kız, arı bunlar değil. Evet, burada bir tatil yapan resim var. Yani yaz var değil mi? Evet, buradan ne ortaya çıkar? Yaz ortaya çıkar. Sizler de buldunuz sanırsam. Evet, devam ediyorum. Bakın burada baktığımızda evet bakıyoruz. Bulamadık değil mi? Daha resmimizi göremedik. Evet, bakın burada ne var? 5 var değil mi? 5. Evet, burada baktığımızda 5 var. Evet, yanına ne yapabiliriz? 5 yazıyoruz değil mi? 5. Çok güzel. Devam edelim. Evet, resmimize baktığımızda 3 harfli bakın. A, I ve Y gördünüz değil mi? Burada bir hayvan var. A, Y. Çok güzel. Aferin size. Devam edelim. Evet, Z var, K var, I var. Buradaki resmimiz evet bir kız çocuğu görüyorum. Sizler de gördünüz. Kız değil mi? Evet, çok güzel. Son etkinliğimiz. Bakın A, I ve R harflerine ne olur? Burada vız vız bir arımız var değil mi? Arı ortaya çıkmış oluyor. Evet, bir tane daha yapalım. Kolay bir etkinlik hızlıca. Evet, etkinliğimize baktığınızda bakın burada L var, E ve K var. Resimlere baktığımızda bakın saçı az birisi var. Evet, bulduk değil mi? Evet, ne? Kel. Aferin size. Devam edelim. Bakın burada ne görüyoruz? Ş sesi, K sesi, U sesi var. Resimlere baktığımızda evet burada bir tane var. Kuşumuz var değil mi? Evet, kuş. Çok güzel. K, U, Ş. Bakın ne oldu? Sıralarını düzelttik. Evet, kuş değil mi? Evet, burası da keldi. Devam edelim birlikte. Ş sesimiz var. O sesimiz var. K sesimiz var. Evet, burada da birisi ne yapıyor? Koşuyor değil mi? Koş. Çok güzel. Aferin. Devam edelim.
Evet, burada iki tane m sesi ve u sesi var. Bunlardan ne ortaya çıkabilir? M seslerinden, m seslerinden. Evet, yukarıda resme baktığımızda burada ne görüyorsunuz? Bir tane mum görüyorsunuz değil mi? Mum ortaya çıkıyor. Çok güzel. Son etkinliğimizde ne görüyorsunuz? Bakın R, N, A'dan. Evet, yenilecek bir şey görüyorum. Sizler de gördünüz mü? Evet, ne gördünüz? Nar gördünüz değil mi? Nar ortaya çıktı. Çok güzel. Kolay bir etkinlik. Evet. 4 tane harfimiz ama resimleri çok kolay bir şekilde hazırlanmış. Sizlerle yapalım. Bu etkinliklerimiz Engin öğretmenimizin etkinlikleri. Engin Güney öğretmenimizin. Sizler de bunların devamını kendiniz oradan bulup öğrencilerimize kendiniz ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Evet, hızlıca yapalım. Bakın buradan Nasla. Evet, neye benziyor? Bir aslana benziyor değil mi? Çok güzel. Yazalım birlikte. Aslan. Burada evet, kepök yanlış yazıldığı belli zaten değil mi? Burada ne görüyoruz bakın? Bir tane köpek görüyoruz. Çok güzel. Köpek değil mi bu da? Köpek. Evet, devamı bakın. Aa, bu da çok basit. Siz zaten her zaman biliyorsunuz. Bu da nedir? Bir tane kedicik değil mi? Kedi. Çok güzel. Devam edelim. Burada aman Allah'ım koca hortumlu bir hayvan. Evet, ne? Fil değil mi? Fil. Evet. Son etkinliğimizi yapalım. Bugünkü dersimizi bitirelim. Evet, enik değil. Buradaki hayvanımız, boynuzlu hayvanımız da nedir? İnek değil mi? Evet, teşekkür ederiz. Bu etkinliğimizde karışık harflerden kelime oluşturmaydı görsel resimler eşliğinde. Aferin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.